Yeşilyurtspor Kulübü çatısı altında faaliyetlerine devam eden amatör takımların sporcuları kazandıkları kupa ve madalyalarla birlikte Yeşilyurt Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat'ı makamında ziyaret ettiler. Kulüp Başkanı Dursun Cumali Sucu ve yönetim kurulu üyelerinin yanı sıra takım antrenörlerinin de yer aldığı ziyarette Başkan Polat, elde edilen başarılardan dolayı kulüp yöneticileri, antrenörler ve sporcuları tek tek kutlayarak tebrik etti. Yeşilyurtspor'un her branşta başarılı sonuçlar elde eden bir kulüp olduğunu ifade eden Kulüp Başkanı Sucu, verdiği destekten dolayı Belediye Başkanı Polat'a teşekkür etti.
Ee, Sayın Başkanımızı makamında e, sporcu arkadaşlarımızla beraber ziyaret ettik. E, yönetim kurulumuzdaki arkadaşlarımız da buradalar. E, dünya yedincisi olan vücut geliştirmede Mustafa Baştaş kardeşimiz, e, başkanım yurt dışında olduğu için e, makama çıkaramamıştık. Bu arkadaşımızı ayrıca e, yaklaşık altı ay içerisinde üç dört turnuvada çok büyük başarılar elde eden masa tenisi hocalarımızı ve sporcularımızı bugün burada başkanımızın huzuruna çıkarttık. Bugün başkanımızın huzuruna çıktık. Kendisine bizi kabul ettiği için teşekkür ediyorum. İnşallah Yeşilyurtspor Kulübümüz sadece futbolla değil, tüm diğer branşlarda çok üst seviyelere çıkacaktır. Çünkü çok iyi bir ekibimiz var, çok iyi bir yönetim kurulumuz var, çok iyi bir hoca kadromuz var. Bunlarla da inşallah çok iyi yerlere getireceğiz. Yani bu branşlardaki bütün kategorilerdeki hem sporcu sayımızı hem takımımızın başarısını.
Yeşilyurtspor Kulübü bünyesinde faaliyet gösteren takımların başarılarından gurur duyduklarını söyleyen Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat, sağlıklı ve mutlu bir gelecek spora verilecek destekler sayesinde mümkün olur dedi.
Bugün bu tablodan da anlaşılacağı üzere sporun sadece bir dalıyla uğraşan bir kulübümüz değil. Evet, futbolda iddialı bir kulüp, başarılı bir kulüp ama sadece futbol değil. Burada sporcu kardeşlerimiz de görüldüğü gibi voleybolda, basketbolda, vücut geliştirmede, masa tenisinde, bütün bu tekvandoda, bütün bu branşlarda çalışmalar ortaya koymaktayız.
Tekvando.
Başarılı olan bütün sporcu kardeşlerimi de tebrik ediyorum. Başta vücut geliştirmede dünya şampiyonasına giden Mustafa kardeşime. E, hocalarımın ciddi bir gayreti var. Şahin hocam, diğer hocalarımız e, gönüllü olarak bu işe gönül vermişler ve e, gönüllü olarak bunu destekliyorlar.
Evet.
Ama asıl işin kıymetli tarafı da o gönül seferberliğidir.
Yeşilyurtspor Kulübü sporcuları katıldıkları turnuvalarda elde ettikleri kupaların yanı sıra üzerinde Hacı Uğur Polat yazılı kırk dört numaralı Yeşilyurtspor formasını Başkan Polat'a hediye ettiler. Başkan Polat oldukça neşeli geçen ziyaretin ardından Yeşilyurtspor Kulüp yönetimi, antrenörler ve sporcularla birlikte belediye binası önünde toplu fotoğraf çektirdi.